Eren aradı. Araçta şüpheli leke bulunmuş, şimdi bakıyorlar.
Hemen haber gelirse Pars mutlaka çağırır bugün Engin ifade.
Ha evet, Eren de aynı şeyi söyledi ama işte Pars yerinde yok.
Kendisi başsavcı vekili oldu ya. Merak etme, mutlaka gelir.
Ilgaz Savcı, müsaadenizle 2 dakikanızı alacağım.
Al bakalım.
Ben İnci Erdoğan dosyasını takip eden adliye muhabiriyim.
Anladık onu.
Ceylin Hanım. Dün Çınar'ın çıkış haberinden sonra bugün de sizin evlilik haberinizi aldık. Ben de direkt gelip size sorayım istedim. O zaman doğru diye anlıyorum. Bunun bir amacı falan var mı? Yani zamanlama çok enteresan geldi de bana. Bir de çok laf dönüyor biliyorsunuz. O yüzden yazmadan önce size sormak istedim.
Evet, evlendik. Evet, zamanlaması enteresan çünkü Çınar'ın serbest kalmasını bekledik. Başka da bir şey yok. Kolay gelsin.
Tebrik ederim.
Hey. Ver güzel haberi.
Arabadan çıkan kan İnci'ye ait. Raporu kaptım, adliyeye uçuyorum ben. Enseledik kıvırcığı, dansa kaldıracağım kendisini dansa.
İnci'nin.
Başardık mı?
Kısmen.
Tamam, o zaman ben hemen Pars'a gideyim, vereyim cezayı.
Tamam.
Hemen Engin'in alır değil mi ifadesini?
Olur. Çıkışta birlikte gideriz.
Tamam.
Müsaade var mı savcım?
Oo avukat hanım buyurun buyurun. Bu ne iş aşkı ya? Sizin bir eviniz, yemek yapacağınız bir kocanız yok mu?
Bir şey bildirecektim de ben.
Yeni geldim, yorgunum, dinliyorum.
Ben bugün size Etiler'de oturan bir tanıdığımdan bahsetmiştim hani.
Birliklerimi geçsek.
Tamam. Yani ben zayıf bir ihtimal diye düşündüm. Yani Engin için. Sonra işte ofise gittim. Malum iş güç. Ofise gittiğimde kombi çalışmıyordu. Ben de ödemeyi atlamışım. İhbar kağıdını arayayım derken bunu buldum. Araca kesilmiş ceza faturası. Ya ofiste bir tek benle Engin varız. İkimizin adına da değil bu.
Yani?
Yani bizle ne alakası var diye araştırdım haliyle. İnci'nin öldürüldüğü gece Reşit Paşa'da 3'ü çeyrek geçe kesilmiş bu ceza.
Enteresan. Senin haberin yok. Peki arkadaşın?
Sormadım. Siz sorarsınız diye düşündüm. Ceza hala ofiste, usulüne uygun olsun diye de hemen buraya geldim.
Engin'di değil mi arkadaşın ismi?
Engin Tilmen.
Bir ona sormak lazım.
Tamam, sağ olun. Ben gideyim o zaman, kolay gelsin savcım.
Sağ ol.
Bitti bu iş.
Eren çok sağ ol.
Ne demek avukat hanım? İşimiz. Ben şimdi bunu Pars'ın önüne koyacağım. Engin doğru ifade.
Aynen. Ben de artık yüzüne katil diye haykırabileceğim.
Sen nereye? Ilgaz'ın yanına mı?
Ha evet odasına.
Benim eve haber vermem gerek. Sen İnci'yi arasana bir. O ablamın işi çıkmış falan desin. Ya da arkadaşlarıyla kutlayacakmış desin. Ne bileyim ya, uydurur o bir şey.
Arıyorum İnci'yi. Alo? İnci? Ha. Tamam. Merve açtı. Uyuyormuş İnci. Sabahlamışlar. Seninki sızıp kalmış her zamanki gibi. 2 saat uyuyup kalkacaklarmış. <laughs>
Ilgaz savcının kardeşi Çınar var ya. Cinayete karışmış. Bir kız öldürmüş olabilir. Ya hayat işte. Nereden vuracağı belli olmuyor. Abla sınava giriyorum, dua et. İnci mesaj atmış.
Ceylin? Ne oldu? Neymiş mesaj? Kim atmış bu savcının kardeşi Çınar mı atmış?
Sonucu bildiririz deyip sepetleyecekler.
Saçmalama, o Çınar senin kardeşini öldürdü. Avukat olamazsın.
Çınar'la konuştum. Bilmiyorum ya. Adım gibi emindim onun yaptığına. Ama ya yapmadıysa?
Bir şey olmuş. Ne oldu anlatsana.
İyi değilim.
Gel. Yanındayım, merak etme.